Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri. Şu an Baydarlı'dayız. Burada bir deformasyonlar oluşmuş. Müşterimizin şikayeti üzerine biz geldik. Çalışmalarımız doğrultusunda soğuk suda bir kaçak olduğu şüphesiyle ona yoğunlaştık. Kaçağımızın yerinde noktası olarak tam şu köşede, tam burada siyah çizgiyle çizdiğimiz yer tespit ettik. Şimdi orayı açıp bakacağız. Kaçağımız orada mı değil mi hep beraber göreceğiz. İnşallah oradadır. Evet değerli dostlar, şu an belirtmiş olduğumuz noktayı açtık. Tam bu desenin arkasında bir kaçağımız mevcut. Şimdi orayı da göstereceğiz. Evet değerli dostlar, tam şu arkada, tam burada geçmiş olsun.